Ay çok sıkıldım. En iyisi ben biraz meyvelerden öğreneyim. Arkadaşlar bu arada merhaba. Bak ben bugün meyveleri de öğren- öğreneceğim.
Evet arkadaşlar. Meyveleri öğrenecek Belinay.
Evet.
Aç bakalım hangi meyveler varmış Belinay. Yanlış aç. Heh, doğru mu açıyorsun?
Evet.
Ne o?
Çilek. Bir çilek alalım.
Ay. <laughs>
Bakkala gidip pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Hapur şapur hapur şapur yiyelim. Bak.
Evet. Öbürü neymiş Belinay? Öbür meyvemiz neymiş?
Muz.
Bu mu muz mu şimdi?
Evet muz.
Çileğin rengi ne renk Belinay?
Pembe.
Pembe değil o, kırmızı.
Kırmızı, yeşil.
Evet. Evet. Muzun rengi ne renk?
Sarı normal.
Sarı mı?
Hı hı.
Tamam.
Pazara gidip bir muz alıp ne yapalım? Hopur şopur hopur şopur yiyelim.
Tamam. Çevir bakalım.
Sarı, sarı. Ay ben ayakta bir şey de uzatabilir miyim?
Uzatabilirsin tabii. Çevir bakalım.
Bir.
Arkadaşlar siz meyveleri biliyor musunuz? Belinay biliyor ama tekrar etmek istedik değil mi Belinay? Hadi bakalım o neymiş?
Evet.
O hangi meyve?
Arkadaşlar bana bir şey... Hmm, tamam.
O hangi meyve Belinay? Hayır, oradasın. Ama çevir arkadaşlara da göster. Böyle yap bak. Şöyle göster arkadaşlara da.
Tamam, böyle kalsın. Ben portakaldan başlayayım. Elmadan başlayacağım, elmadan. Ya da portakal.
Tamam. Portakaldan sırası öyle geliyor.
Portakal.
Evet.
Bak pazara gidip bir portakal alıp ne yapalım? Pazara gidip hop
Hapur şupur hapur şupur yiyelim.
portakal alalım. Bak pazara gidip de
<laughs> Belinay karıştırdı. Öylesin, niye onu söylemek istiyorsun sen? Normal meyveleri tanıt anneciğim. Şarkı mı söylemek istiyorsun?
hayır, hem tanıtmak istiyorum hem de söylemek istiyorum.
Tamam, hadi söyle o zaman.
Hapur çapur hapur çapur yiyelim. Şimdi elmadan.
Portakalın rengi hangi renk?
Turuncu.
Evet. Çok güzel bir portakal değil mi?
Evet ama birazcık kırmızı yakın.
Evet. Şimdi elmaya geçtik.
Elma pazara gidip bir elma alıp da ne yapalım? Hapur çapur hapur çapur yiyelim.
Evet. Öbürüne bu tarafa çevireceksin.
Bu tarafa.
Evet anneciğim.
Ay unutmuşum.
Evet.
Limon limon üzüm üzüm.
Evet.
Bakkala
Pazara gidelim.
pazara gidelim. Bir limon alıp da ne yapalım? Hapur şupur hapur şupur yiyelim. Üzüm pazara gidelim bir üzüm alıp ne yapalım? Hapur şupur şupur yiyelim.
Ne kadar hızlı.
Bakalım.
İyi. Ne kadar hızlı söyledim değil mi anne?
Bakalım bir de göster üzümü de. Arkadaşlar bakın üzüm.
Ama eli annem çok soğuk.
Soğuk mu? Senin ayakların sıcak ya ondan. Çevir şimdi Belinay. Çevir bakalım.
Çeviremiyorum.
Oo, Belinay'ın çok sevdiği bir meyve. Ne o?
Karpuz.
Çek ama böyle kaldır arkadaşlara göster.
Karpuz. Hmm, çok severim. De armutu sevmem.
Sevmez misin?
Ee,
Ama sen seviyorsun armutu da.
ee. Burası da size sürpriz olsun.
Tamam.
Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım?
Ne yapalım Belinay?
Hapur çupur hapur çupur yiyelim.
Yiyelim mi?
Hı hı.
Seviyor musun karpuzu?
Evet, bayılıyorum.
Peki armudu?
Hiç bayılmıyorum.
<laughs> Bayılmıyor musun?
Sevmiyorum.
Tamam o zaman. Öbür sayfayı çevir. Orada ne varmış?
Burada.
Oradakini de öğrenelim.
Burada da.
Burada armut ve karpuz var arkadaşlar.
Pazara gidip bir armut alalım ne yapalım? Hapur şopur hapur şopur yiyelim.
Tamam.
Hızlı söyledim bunu da.
Hızlı mı söyledin?
Gözümü kapatalım arkadaşlar.
Evet ben kapattım Belinay. Merak ediyorum. Hangi meyve çıkacak?
<laughs>
Abo ne çıktı Belinay? Ne o?
Ananas ve üzüm.
Hayır o kiraz.
Hmm.
Evet.
Arkadaşlar bu
Şöyle bakalım. Böyle tut hem arkadaşlar da görsün. Tamam.
arkadaşlar bu arada ben yeni salıncağımızı çok beğendim.
Tamam. Hadi şimdi o meyveleri de tanıt arkadaşlara.
Dur dur.
Yok bana doğru çevirirsen arkadaşlar da görür.
Ya.
Evet anneciğim.
Pazara gidip de bir ananas.
Pazara gidelim.
Hmm.
Bir ananas alalım. Hadi söyle.
Pazara gidip de bir ananas alıp ne yapalım? Hapur şupur hapur şupur yiyelim. Evet.
O ne? Kiraz.
Kiraz. Hmm, bayılırım. Ananas biraz <laughs> sevmez olayım.
Ananası da seviyorsun. Baban soya yiyorsunuz. Hani tadı kavuna benziyor hani birazcık.
Tamam.
Hatırladın mı?
Tamam da. Tamam da anne. Ama birazcık emin bir.
Biraz insanın ağzını bazen buruşturuyor değil mi?
Evet evet.
Hadi şu kirazı da söyle.
Pazara gidip bir kıra alıp ne yapalım? Hapur hapur şupur hapur şupur yiyelim.
Evet arkadaşlar biz meyveleri öğrendik. Peki ananasın rengi ne renk Belinay'cığım?
Sarı ve yeşil.
Aferin sana. Hadi arkadaşlar hoşça kal.
Pazar, anne bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle.
Pazara gidip bir kedi alıp hapur çupur hapur çupur yiyelim.
Kediyi mi yiyeceğim Belinay?
Yiyeceğim.
Şaka mısın?
Sevelim mi yoksa yiyelim mi?
Sevelim. Sevelim.
Sevelim yavru kediyi sevelim.
Tamam. Hoşça kalın arkadaşlar.
Muş. Anne buruşmuş.
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, Instagram hesabımı Belinay Pek Güneş.
Official.
Official masalı. Oradan takip edebilirsiniz beni. Bu arada meyveleri siz.
Çok yiyin, hasta olmayın değil mi? Belinay çok seviyor meyve değil mi Belinay?
Evet ama istediğiniz meyve alıp yiyebilirsiniz. Sonra da buradan öğrenebilirsiniz. Sonra hiç hasta olmazsınız. Sonra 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 sonra.
Evet.
Bay bay arkadaşlar. Bu arada meyveleri çok sevin ve yiyin.
Hoşça kalın. Hadi.
Şarap atın ve huzur kalın.
Huzurlu kalın. Ay aferin benim anneciğime. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tamam anneciğim, kaç kere söyledin.